Tospik ve Bekleme Sanatı. Bir varmış bir yokmuş. Uzak bir ormanın kenarında sabırlı mı sabırlı, düşünceli mi düşünceli bir kaplumbağa yaşarmış. Adı Tospik'miş. Tospik hızlı koşamazmış. Yüksekten de uçamazmış. Ama onun başka bir özelliği varmış. Çok ama çok güzel düşünebilirmiş. Hayaller kurar, yıldızlara bakar, yaprakların sesini bile dinlermiş. Bir gün ormanda büyük bir hareketlilik başlamış. Hayvanlar heyecanla toplanmışlar. Çünkü ormanın en büyük yarışması düzenleniyormuş. Tavşanlar zıplamış, kuşlar uçmuş, geyikler hızla koşmuş, hepsi yeteneklerini göstermek için birbirleriyle yarışmış. Ama Tospik sadece bir ağacın altında durmuş, kabuğuna çekilmiş. Gözlerini kapatıp iç dünyasına dalmış, hayal kurmaya başlamış. Yanından geçen hayvanlar durmuş, ona şaşkınlıkla bakmışlar. "Hiçbir şey yapmıyorsun Tospik," demişler, gülerek eğlenmişler onunla. Ama Tospik gülümsemiş. Sakin sesiyle şöyle demiş, "Belki de içimde büyük bir şey hazırlanıyordur." Günler geçmiş. Sabahın erken saatlerinde ormanda büyük bir gürültü kopmuş. Gökyüzü kararmış, rüzgar esmiş. Ağaçlar sallanmış, dallar kırılmış, hayvanlar korkmuş, nereye saklanacaklarını bilememişler. Kaos içinde ormanın sessizliğini özlemişler. Tam o sırada Tospik çıkmış ortaya. Sakinliğiyle dikkat çekmiş. Çünkü o beklerken düşünmüş, plan yapmış, kocaman bir fikir ağacı büyütmüş içinden. Ve bu fikirle ormanı koruyacak harika bir sığınak planı sunmuş. Hayvanlar onun liderliğinde birleşmişler ve hep birlikte ormanın en güvenli barınağını inşa etmişler. Artık hepsi anlamış, beklemek en büyük